Bu itibarla sem kalbe yakındır ve aynı zamanda cihat-ı sitteden malumat aldığı cihetle kalbe benziyor. Zira göz yalnız ön ciheti görür, bunlar ise her tarafı görürler. Bunlar ise her tarafı görürler. Ve alâ ebsârihim gışâveh'de üslubun tağyiriyle cümle-i fiiliyeye tercihan cümle-i ismiyenin ihtiyar edilmesi basar ile görünen delillerin sabit olduklarına, kalp veya sem ile alınan deliller ise müteceddit ve gayri sabit olduklarına işarettir.